İlk görüşme için esteworld Ataşehir Kliniğine geldik. Evet Murat. Damar yolumuz açıldı. Bekliyoruz. Ekip tamam. Devam ediyoruz. Buna gerek yok dediler. Söktük. Son durum bu. Benim tepelerde biraz yok. Selam arkadaşlar. Size farklı bir videoyla bugün baş başa bırakacağım. Bir saç ekim süreci geçirdik. Aslında planda yoktu. Hızlı bir gelişme oldu bizim için. Şöyle bir operasyon geçirdik. Saç ektirdik. Bu süreci anlatmak istiyorum size. Bir on günlük süreç olarak tam olarak çekim yaptım. Ee, biz tercihimizi esteworld firmasından tercih ettik. Tamamıyla kendi tercihimizi araştırdık. En güvenilir, en düzgün yer neresi diye. Tamamen güzel bir hastane seviyesinde bir ekip, gayet iyiydi. Her şey güzel geçti. Tamamıyla hiçbir reklam, sponsor vesaire bağlantı yok. Kendi paramızı verip bir saç ekim operasyonu yaptırdık. Kendi tercihimizle araştırmamıza rağmen esteworld firması oldu. Ee, biz Ataşehir Kliniği ile iletişime geçtik. Orada Seyhan Hanım var. Seyhan Hanım bize yardımcı oldu. Tamamen yönlendirmeleri kendileri yaptı. Ekim'de Altünizade Polikliniğinde yaptı. Ataşehir Polikliniğinde Murat Kara hocamız bir ön görüşme yaptı kendisiyle. O bizim tamamen planımızı ona ait. Sonrasında Ataşehir Polikliniğinden Ekim için Altünizade Polikliniğine geçtik. Altünizade Polikliniğinde güzel bir ekip karşıladı bizi. Her şey yolunda gitti. E, tam otuz bir Aralık günü ekim yapıldı. Yaklaşık sabah yedide başladı. birde falan bitti. E, burada teşekkürlerimi iletmek istiyorum. E, Altunizade'de bu operasyona katılan arkadaşlar vardı. Özellikle Murat Can Bey, Dilara Hanım, birisi ekim işini, birinin söküm işini, işini yaptı. Sonrasında Muhammed sağ olsun çok ilgilendi. E, ekipte İrem Hanım vardı, Beyza Hanım vardı. Sonradan bir de Mustafa diye bir arkadaşımız katıldı. Orada da Lale Hanım diye bir doktorumuz vardı. O bizim e, planlarımızı hazırladı. Yani dediğim gibi bir iki gün zorluk çektik. Onun sıkıntı, onun haricinde bir herhangi bir bende şişlik, ödem vesaire olmadı. Onları videolarda görürsünüz zaten. Yani en son on gün, onuncu günlerde biraz kabuklar kaşındı. Onun haricinde de bir sıkıntı olmadı. Biz beşinci gün sonrasında işimize gücümüze baktık. Bir sorun yaşamadık onunla da. İzlersiniz süreci. Herkese çok teşekkür ederim emeğe geçen. Dediğim gibi bu bir reklam değil. Kendi paramızı verdik. Ee, bir işe girdik. Her şey böyle şeffaf bir şekilde yayınlıyoruz. İzleyenlere iyi seyirler, bir fikir olur. Yani korkulacak bir şey var mı? Çok korkulacak bir şey yok. Sıkıntılı mı? Evet, sıkıntılı biraz. Yani uğraşıyorsunuz tabii ki. Hiç meşakkatsiz bir şey yok.
Tavsiye ederim. Şu anki on gün, on bir, on ikinci gündeki görünüm bu. Tamamen temizlendi. Her şey yolunda. Bakalım sonra ne olacak süreç. Belki paylaşırız tekrar. Ama ilk on günü tam kesintisiz yayınlıyorum. İzlerseniz. Ee, bu arada Altunizade'de Doktor Burak Tuncer'le tanışmak istedik ama kendisi orada yoktu. Buradan selam olsun kendisine. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Selam arkadaşlar. İlk görüşme için esteworld Ataşehir Kliniğine geldik. Burada fiyat konusunda görüşeceğiz. Bakalım anlaşırsak burada bir yola gireceğiz. Şimdiden hayırlısı. Görüşmek üzere. Burası Ataşehir. Evet arkadaşlar, Murat'la Esteworld'e geldik. Bugün muayene olacağız.
Hadi bakalım. Açayım mı
Murat'ın şapkası var. Açalım sen de görelim. Oo, Murat sen de kestirmişsin zaten.
Abo kelime.
Bakalım. Buradayız. Bugün muayene ve kan vereceğiz.
Süreç başlıyor.
Kısmet, süreç başlıyor. Evet, ilk kurbanımız Murat.
Abi başlıyoruz.
Ufak bir kan verdik. Burada bekliyoruz. Evet, Murat'la muayene olacağız. Sıra bekliyoruz.
Kafaya bak, havalan gibi olmuş abi ya.
Evet Murat'cığım, maalesef sen de kötüsün. Ortam böyle. Bu arkadaşlar var. Günaydın arkadaşlar. Bugün otuz bir Aralık iki bin yirmi dört.
Günaydın. Evet, İstanbul.
Yılbaşı günü Ekim'e geldik Murat'la. Alper de bize eşlik ediyor.
Hayırlısı.
Sabah kaç? Saat kaç? Saat beş kırk yedi. Altı buçukta randevumuz var. Bakalım hayırlısı.
Heyecan var mı Semşit abi?
Yani çok yok. Sen de?
Var, var abi var.
Sen uyuyamamışsın.
<laughs> Saat başı kalktım.
<laughs> Bakalım.
İnşallah iyi olur.
Çekebilirsek çekim de yapacağız. Görüşmek üzere. Evet Murat. Damar yolumuz açıldı. Bekliyoruz Murat'la.
İyi, tamam.
Ekim yerine geldik. Bakalım. Muhammed arkadaşımız bize eşlik ediyor. Teşekkür ediyoruz kendisine. Hiçbir şeyler temizledim.
İrem Hanım kolay gelsin. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Editlemeyi falan da yapıyor musunuz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Evet evet.
Burada grev sayımı yapıyoruz.
En zoru o zaten.
Evet, tek tek sayıyoruz.
Bir el sallayalım.
Parça parça birleştir, kes, kır.
Evet, söküm işi bitti. Yemek molası. Bir ağrı yok. Sıkıldık sadece. Bir sorun yok. Evet, Murat Uçan hocam ekime başladı. Ekiyoruz.
Merhaba.
Sağ olsun. Ağrısız yok. Muhammed de burada gene. <laughs> Beyza Hanım burada.
Hep beraber buradayız.
Ekip tamam. Devam ediyoruz. Murat Şen hocam ekim bitirdi. Muhammed sağ olsun. Yıkama mı yapıyorsun Muhammed? Ne yapıyorsun?
Evet, temizliyorum şu an alanımızı.
Muhammed yapıyor.
Gayet güzel gözüküyor.
İrem Hanım sağ olsun, o yardımcı oldu. Beyza Hanım.
Çok güzel bir operasyon oldu.
Şu an kameramız Mustafa Bey. O da sonradan katıldı ekibe. Herkese çok teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun tekrardan.
Sorunsuz hocam kaç tane ektik?
E, üç bin altı yüz elli greft çektik.
üç bin altı yüz elli tane. İyi, Allah bereket versin hocam.
Aynen. Aynen.
Teşekkür ederiz. Herkese eline sağlık.
Geçmiş olsun tekrardan.
Sağ olun. Teşekkür ederiz Murat Hocam. Evet, operasyon tamamlandı. Ne kadar sürdü Alperen yaklaşık? yedide girdik desek sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki, kırk, yani beş buçuk altı saat, maksimum altı saat sürdü toplam. İyiydi. Ufak tefek sadece iğne ağrıları var. Onun haricinde bir ağrısızı yoktu. Gayet bir şeydi. Hafif bir anestezi vardı. O beni uyutmadı. Sadece böyle bir tatlı yaptı. Onun haricinde bir sıkıntı yaşamadım. Yaklaşık üç bin beş yüz tane kök. Ekip güzel. Arkadaşlar ilgili. Her şey yolunda. Bakalım süreç nasıl gidecek bundan sonra. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, ekimi yaptık. Tamamlandı. Bugün sabah altı buçukta gittik. Buradan yedide ekimi aldılar. Saat bir gibi çıktık. ikide de eve geldik. Yani bizim tercihimiz Esteworld oldu. Bu bir reklam değildir. Yani reklam olsun diye bunu yapmıyoruz. Sadece fikir olsun arkadaşlara. Hani ben memnun kaldım. Güvenilir. Her şey nizami. Her şey prosedüre uygun bir şekilde ilerliyor firmada. Bir çanta verdiler çıkarken. Bu arada e, sabah ikide eve geldik dedim. Şu anki hali bu. Ufak tefek şişlerinde çok az bir ağrı var. Öyle çok yoğun bir ağrı yok. Ağrı kesici içtim. Gayet iyi. Yemem yedim. Bir sıkıntı yok. Böyle bir şapka çıktı. Belli belli gün sonra. E, dediğim gibi düzenli bir firma. İlaçları verdi. Nasıl kullanacağımızı tarif ediyor. Tekrar gene ilaçların nasıl kullanabilir bilgilendirme formu. Açıklamalar. Neler oldu? Yapılan kan tahlili analizi. Sözleşmemiz. Ve ekilen köklerin adeti üç bin altı yüz elli adet bir sertifika veriliyor. Sonrasında kutunun içinde bir tane kafa için jel, şey, e, soğuk kompleks için bundan içinden jel çıkıyor. Buzdolabına saklıyoruz. Büyük ihtimalle şampuan, antibiyotik, Bu da mide koruyucu sanırım. Bu losyon yıkama için. Bu da bir ilaç.
Kapsül.
Kapsül ilaç. İki tane daha ilaç çıktı. İki tane daha ilaç. Koraspirin var. Sonrasında Peretnol diye. Bu da ödem şişlik önleyici. Bir tane de ağrı kesicimiz var.
Apranax.
Apranax. Evet Alper. Teşekkür ederim. Yani ilk gün bu şekilde. Bir sıkıntı yok. on gün tamamlayıp öyle yayınlayacağız. Emeğe geçen herkese teşekkür ederim. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, birinci gündeyiz. Bugün bir Ocak iki bin yirmi beş. Bugün resmi tatil olduğu için bandaj söktürmeye gidemiyoruz. Yarın gideceğiz. Hastanemize verdiği buz jeli. Bunu buzdolabının sıfır olan bölümünde saklıyoruz. Sonra şöyle bir uygulama yapıyoruz. Bandana indirip şu alınlara ve şakaklara olacak şekilde böyle bir baskı şeklinde şöyle bir uygulama yapıyoruz şişmesin diye. Bugüne kadar herhangi bir şiş olmadı. Gördüğünüz üzere birinci gündeyiz. Ee, şöyle bir yastık aldım kendime. Bunu da verseler aslında iyi de her şey verdiler. Bir tek bunu vermediler. Enteresan şekilde. Bunu da benzinciden yüz T L'ye aldık. Gayet iş görüyor. Uyurken bununla uyuduk. Bir sıkıntı yaşamadık. Biraz ara ara tabi uyandık, uyuduk, bundan koyduk falan. Öyle bir sabah oldu. Şimdi gündüz oldu, saat yaklaşık üç civarı öğleden sonra. Oturuyoruz. Squid Game'i bitiriyoruz. Bu tarafı da gösterebilirsin Alperen.
Gözükmez ki.
Kompleksimizi yapacağız. Bu şekilde şöyle koyarak şu ana kadar her şey yolunda. Bir sıkıntı yok. Yarın bandanamız da çıkacak. Bandajımız çıkacak. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bugün ikinci gün bandajı söktüreceğiz. Geldik bakalım. Murat da burada. Murat, sen de mi söktüreceksin?
Evet abi, biz de bugün pansumana geldik.
Bakayım.
Nasıl olmuş?
İyi, yakışıklı olmuşsun.
<laughs> Şuradan gidecekmiş.
Mira da burada, el salla Mira.
E, el salla bakayım.
Ücretsiz olarak bir ozon tedavisi uygulayacak. Şimdi oraya gidiyoruz. Doktorumuza teşekkür ederiz. Bandajımız söküldü. Bir ozon tedavisi önerdiler. Ee, şirket bize hediye etti bu ozon tedavisini firma. Hem kanlanma daha iyi olsun hem tepe bölgesi biraz daha açık diye orası için hem vitamin görevi görecek. Böyle bir tedaviye başladık. Bir seansta olsa belki faydası olacak. Kendi kanımızı alıp ozonla birleştirip geri tekrar bize veriyorlar. Herhalde bir on on beş dakika sürecek. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Görüşmek üzere. Evet, ikinci günde geldik. Ön bir temizlik yaptı. Bandajı söktüler. Bana ekstradan e, Esteworld bir ozon tedavisi uyguladı. Kendi kanımdan alarak bir e, ozon uygulaması yaptı damardan. Her şey yolunda, bir sıkıntı yok. İkinci günde şu durum bu. Cumartesi günü geleceğiz. Bir yıkama yapacağız. İyi olacak gibi. Görüşmek üzere. Bugün üçüncü gündeyiz. Üçüncü gündeki durum bu. Yani bandanayı söktük artık. Buna gerek yok dediler. Söktük. Son durum bu. Benim tepelerde biraz yok. Belki ikinci seans ama ona gerek duymuyoruz. Şu anda son durum bu. Yani nasıl hissediyorum? Kafamın içinde böyle üstü şey gibi, kabuk tutmuş gibi. Böyle bir his var. Ağrısızı yok. Sadece ilk gün birazcık olmuştu. Şimdi Alperen bir e, sprey uygulaması yapacak. Onu gösteririm size. Bunu üç saatte bir uyguluyoruz. Uygulayabilirsin Alperen'cim.
Şöyle şeyin.
üç saatte bir bunu uyguluyoruz. Yarın bir ön yıkama yapacağız. Selam arkadaşlar. Bugün dört Ocak dördüncü gündeyiz. Bir ön yıkama yapacak hocamız. Bu sadece ara yıkama mı diye geçiyor? Ne diye geçiyor hocam?
Evet, ara yıkama.
Ara yıkama diye geçiyor.
Evet.
Gayet iyi.
Gayet iyi.
Oh be, rahatladım ya. Teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Evet.
Tamam.
Dördüncü günde geldik. Hem yıkattık, ön yıkama yapalım dedi geçen hocamız.
Süper, süper yaptınız.
Ee, bana ekstradan bir ozon uygulattı. Bir ozon tedavisi yapalım dedi.
Süper.
Bugün bir ön yıkama oldu, iyi oldu bizim için. Biraz ferahladık hocam ya.
Evet.
Şimdi bir kontrole geldik.
Daha da evet, daha da her geçen gün biraz daha rahat olacak. Şimdi dönör bölgemiz toparlanmış hemen hemen.
Hı hı.
Ön tarafta da greflerimiz yerli yerinde. Bizim için önemli olan bu.
Evet.
Aynı zamanda e, onuncu güne kadar yine bu şekilde koruyoruz.
Hı hı.
Yine size söylediğimiz aynı şekilde e, devam ediyorsunuz. Size de bir hemen bir bakayım. Dönör bölgemiz evet gayet güzel. Zaten toparlanıyor üç dört günde. Greflerimiz yerli yerinde. Evet. Yıkamamızı yine aynı şekilde spreyle devam.
Devam. Bu hafta spreye devam edeceğiz hocam.
Devam ediyoruz. Aynen öyle. onuncu güne kadar. onuncu günde burada kabuk atma işleminiz olacak. Kabuktan sonra, kabuklar atıldıktan sonra rutin yaşantınıza devam edebilirsiniz. Günlük hayatınıza artık rahat uyuyabilirsiniz.
Evet, normal.
Böyle sırt üstü değil.
Evet. Şu an ya
Evet.
Tamam.
hastaneyken biraz yapmıştım.
on güne kadar dikkat edeceğiz. Biz haftaya Perşembe doluyor ama cumartesi gelebiliriz herhalde.
Aynen. Fark eder mi hocam?
Fark etmez, gelebilirsiniz. Bir
He,
Bir iki gün.
gün yani erken olmasın geç olsa sıkıntı
cumartesi.
Tamam.
olmuyor.
Ha, evet.
Çünkü evet.
Hocama teşekkür ederiz. Sağ olun hocam.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Şu ürünleri önerdiler. Bu ürünlere bakacağız. Burada ürünleri tedarik edebiliyoruz. onuncu günden itibaren. dördüncü gün çıkış yapıyoruz. Hoşçakalın. Çıkalım Murat. iki bin yirmi beş Pazar akşamı. Ee, son durum bu şekilde. Dün bir ön yıkama yapmıştık. Yan taraftaki yaralar, donör bölgedeki yaralar iyileşti. Gayet iyi durumda aslında. Ağrısızı yok. Yine yatarken biraz dikkat etmek gerekiyor. Ee, biraz uyku problemi oluyor tabii. Sırt üstü yatmak zor oluyor. Spreye devam ediyoruz. Püskürtmeye üst taraflara. Nemli tutuyoruz birazcık. Yan taraflar için, yara bölgeler için biz Bepantol krem aldık. Doktoru sorduk. Doktordan bir öneri üzerinde kremden aldık. Kremi yan bölgelere sürüyoruz, yaralı bölgelere. En azından biraz yumuşatıyor. Son durum bu. Ağrısız hiçbir şey yok. Çarşıya çıktık, markete falan gittik. Onun dışında bir sorun yok. Her şey yolunda. Selam arkadaşlar. altıncı gündeyiz. Bugün işe gittik. Bir sıkıntı yok. Geldik. Boyundan aşağımı yıkadım. Buraları ellemedim gene. Sadece spreyle temizlik yaptık. Peçeteyle aldık yanları. Son durum bu şekilde. Umarım görüyorsunuzdur. Yaralar iyileşmek üzere. Yaralar gayet iyi. Şöyle göstereyim. altıncı günde bu şekilde kapatıyoruz. Son halimiz. Yarın görüşmek üzere. Selam arkadaşlar. yedi Ocak iki bin yirmi beş yedinci gündeyiz. Geçen hafta tam bugün ekim yapılmıştı. Son durumu göstereyim size. Yanlar kabuklandı iyice. Biraz kaşınıyor. Onun haricinde bir sıkıntı yok. Cumartesi günü yıkamaya gideceğiz. yedinci gün bu şekilde. Hoşçakalın. Arkadaşlar bugün sekiz Ocak iki bin yirmi beş sekizinci gündeyiz. sekizinci gündeki durumu paylaşıyorum. Bu şekilde. İyice yandaki kabuklar dökülmeye başladı. Bu şekilde görüyorsunuzdur umarım. Yanlar bu şekilde. Bir de size yatış önerim olacak. Biliyorsunuz on gün sırt üstü yatmak zorundayız. Ben de şöyle bir yastık almıştım ama bu yastık da biraz daha böyle dik pozisyondayken işe yarıyor. Tam sırt üstü yattığımızda biraz zor oluyor. Ben yatak odasında yatıyorum. Şöyle bir yumuşak bir küçük yastığım var benim baş harfimde. Şöyle iki tane yastık alıyorum. Bu iki yastığın tam Arasına bu şekilde koyuyor yatıyorum. Böyle gayet rahat oluyor. Bu şekilde yatarsanız rahat edebilirsiniz. Ben böyle rahat ettim. Bunda çok rahat edemedim. Bunda sanki oturur pozisyondayken biraz iyi. Onun haricinde çok iyi değil. Şöyle yapabilirsiniz. Bilemiyorum nasıl istiyorsanız ama. Ama ben bu şekilde rahat ettim. Bu da size bir bilgi olsun. Hoşçakalın. Selam arkadaşlar. dokuz Ocak iki bin yirmi beş. Biz de dokuzuncu gündeyiz. Son durumu paylaşıyorum. Bu şekilde. Yanlarımız bu şekilde. Fıs fıs uygulamasına devam ediyoruz. Alperen uygula gösterelim arkadaşlar.
Peçeteni koy.
on gün boyunca böyle yapacağız. onuncu gün yarın aslında. Yarın gidemeyeceğimiz için biz on birinci gün cumartesi günü gideceğiz yıkama. Bu şekilde görüşmek üzere. Evet, on birinci gündeyiz. Kabuk söküm için yıkamaya geldik.
Evet.
Son durum bu. Bakayım Murat. Oo, yakışıklı.
Evet.
Benim de böyle.
Bakalım şimdi kabuklar gidince nasıl olacak?
Kabuktan sonra tekrar görüşürüz. <laughs> on birinci gün, on birinci gün yıkamaya geldik. Kurtulacağız sonunda kabuklardan. Önce ilaç mı yapıyoruz hocam?
Evet, losyon süreceğiz.
Bekleyeceğiz sonra.
Bekleyeceğiz. Ondan sonra yıkamaya alacağız.
Tamam.
Pardon.
Şimdi bekliyoruz değil mi yarım saat? Tamam.
Aynen, bir yarım saat istirahat edeceğiz. Ondan sonra yıkayacağız.
Elinize sağlık. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Orijinal döndü.
Hiç kızarmadı bile neredeyse.
Yok, kızarıklık bile yok. Gayet güzel.
Tamam.
Geçmiş olsun, hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Eline sağlık kardeşim.
Sağ olun hocam, teşekkür ederiz.
Hoşça kal. Aşağı doktora uğruyoruz değil mi?
Aynen, eksi bire geç.
Tamam. Evet, saçlar yıkandı. Harikayız değil mi Murat? Of, çok rahatladık ya.
Vallahi süper oldu ya. Çok iyi oldu.
Biz on bir günlük süreci bitirdik. Şimdi muayene olacağız, resim çektireceğiz. Bizden bu kadar.
Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Yeni kurbanımız Emre. <laughs> Emre'yi de, Emre'yi de bugün getirdik.
Merhaba arkadaşlar.
Emre de bugün e, anlaşma yaptık. O da sekiz Şubat'ta gelecek.
İnşallah.
Hayırlı olsun diyelim Emre'ye de. Şimdi geldik, bir muayene, şey, kontrol olacağız. Kontrol ettirelim. Ondan sonra çıkıyoruz arkadaşlar burada. Burası da operasyon olduğu kat.
D H I tekniğiyle Direct Hair Implantation'dır. Yani buradan topladığımız kökleri tek tek kalemlere yerleştiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kanal açmayla kök yerleştirmeyi aynı anda yapıyoruz.
Evet.
Yani tek tek kanal açıp içine tek tek ayrıyetten kök yerleştirmiyoruz.
Tek operasyon yapıyoruz, evet.
Bir dokunuşta dokuya bir kez dokunarak kökü yerleştirdiğimiz için iyileşme süreci de bu sayede iyi oluyor.
Evet. Şu an
Kanama sürecinde tamponlamış oluyoruz.
evet.
Şimdi buraya ama ikinci bir işlem yapılması gerekiyor. Hemen hemen bunu tıbben, e, sağlık açısından bakacak olursak yaklaşık bir yedi ay sonra yapılmasında herhangi bir sakınca yok.
İyi yani. Bakalım hocam, bir uzasın da ona o zaman karar verelim şimdilik.
Hı hı. <laughs> Şimdi buraya bir de ekilenlerin tutma oranı yaklaşık yüzde otuz yüzde kırklardadır.
Evet. Evet, evet.
Verimliliğini arttırmak için işlemden sonra ya da işlem içerisinde tedavi uygulanarak buradaki yoğunluğu arttırma şansımız da var.
Hı hı. E, evet, onu diyorum hocam.
Hatta sakal bile çalışılabiliyor tepeye.
Hı hı.
Yoğunluğu artırmak adına.
Tamam.
Şu an herhangi bir problem gözükmüyor. Her şey yolunda.
Biraz belki P R P'lerde canlanır diye düşünüyoruz hocam.
P R P canlandırmaz. P R P koruyucu bir tedavidir.
Koruyucu bir tedavi.
Aynen.
Hmm, mevcut,
He.
P R P saçınız örnek veriyorum dökülüyor.
mevcut saçı.
Hı hı.
Dökülen saçlarınızın durması, hani dökülmeyi durdurması, biraz daha parlak göstermesi adına
He, durdurmak için. Hı hı.
Yapılan bir tedavidir. Ama en nihayetinde orada işte daha etkili tedavilerimiz var. Egzozom tedavimiz var.
Hı hı.
Saç lazer tedavimiz var.
Aha, lazer de yapılabilir, evet.
Heh, bunlar daha etkilidir yani.
Etkili olabilir.
Katma değeri daha büyük.
Tamam. Lazer daha etkili.
Çünkü mesela tepenin problemi nedir? Kan dolaşımı düşüktür.
Hı hı.
Tepedeki kan dolaşımını arttırarak orada ektiğiniz köklerin tutma oranını verimli anlamda arttırır.
Arttırabiliriz. Tamam.
Neredeyse
Ozon yaptı hocam. Geçen sefer hocamız önerdi ozon tedavisi bir, bir tane yaptılar bize.
ozon tedavisi.
Hı hı.
Şimdi ozon sadece saça yönelik bir tedavi de değil zaten.
Hı hı, evet evet.
Katma değeri yara iyileşmesine, kandaki mikrop oranını sıfıra düşürmesinde, bağışıklık sistemini arttırmada, gece rahatça uyuyup sabah çok daha dinç kalkmanızı sağlayabilecek bir tedavi.
Hı hı. Hı hı. Evet, o da iyi. Hı hı.
Hani derideki yaraların iyileşmesine biz şeker hastalarına ozon tedavisi öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Daha önce onkoloji geçmişi olan hastalara öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, bağışıklığı düşük olan hastalara öneriyoruz. Yani katma değeri çok büyük. Birçok faktörü var.
Bakalım hocam uzasın artık tepeyi sonra düşüneceğiz.
Sorun değil.
<laughs>